Evet, selamlar, merhabalar. Yaklaşık bir üç haftadır falan video atmıyorum YouTube'a. Bayağı bir zaman geçti. Benim işte finallerim, sınavlarım falan filan derken aradan bir üç hafta geçmiş. Şimdi bu videoda çok aslında önemli bir konuyu konuşacağız. on beş tatil. on ikinci sınıflar için aslında bir inci niteliğinde. Çünkü kendi başınıza durabileceğiniz, işte her şeyinizi kendiniz yönetebileceğiniz, eksikliklerinizi kapatabileceğiniz, netlerinizi arttırabileceğiniz aslında bir döneme giriyorsunuz. O yüzden ben bu dönemi bayağı bir önemsiyorum. Bu videoda da genel olarak seviye seviye ne yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Aşağıdaki kartlar kısmında işte seviyenize göre uygun kısma gidip o videoyu izleyebilirsiniz. Videoya geçmeden önce de aşağıdan kanalıma abone olabilir, like atabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Evet, sıfır altmış net bandındakiler. T Y T için konuşuyorum. T Y T'de sıfır altmış net bandındakiler. Arkadaşlar şimdi muhtemelen konuları bitirdiyseniz kendinizi kandırıyorsunuz. Bitmemiş bir sürü konunuz var. Yani siz oturmuşsunuz, üstün körü geçmişsiniz. Bitiremediğiniz, eksik kalan, bir yerlerde eksik kalan bir sürü konunuz var. Öncelikle sizin yani işte bu deneme fulyasına kapılmadan önce oturup bir hakkıyla soru bankası bitirmeniz lazım. Bu matematikten olabilir. Matematikte eğer hala yirmi netin üzerine çıkmadıysanız, hala böyle bir sıfır yirmi net aralığındaysanız sizin oturup tam bir şekilde bir tane T Y T matematik kitabı bitirmeniz lazım. Onun dışında diğer derslerden de böyle işte fende atıyorum onun üstünde değilseniz, onun netin üstünde değilseniz oturup fende en çok hangi dersten kaçırıyorsanız ondan bir soru bankası bitirmeniz lazım. Sizin on beş tatilde ana hedefiniz bu olsun. Onun dışında abi A Y T'yi ne yapalım falan derseniz, şu anda siz eğer sıfır altmış net bandındaysanız önceliğinizi A Y T'ye vermek yerine bu sıfır altmış netten bir an önce kurtulmanız lazım. Bunun için de günün eğer diyelim sekiz saatlik bir çalışma planlıyorsanız on beş tatilde bu sekiz saatin beş saatini T Y T'ye, üç saatini de A Y T'ye ayırabilirsiniz. Diğer net aralığına geçmeden önce bir daha söylüyorum, kendinizi kandırmayın. Eksik kalan konularınız var, onun üstüne gidin. Evet, şimdi gelelim altmış seksen net bandındaki öğrencilere. Sizin belli başlı eksiklikleriniz var ve bunları tespit etmeniz lazım. Atıyorum matematikten problemler olabilir. Ne bileyim fizikten işte elektrik olabilir. Bunu belirlemeniz lazım. Bunu belirlemeniz için de belirleyebileceğiniz en iyi alanda genel denemeleriniz veya daha önceden çözdüğünüz branş denemeleri. Bunları alıyorsunuz. Hatta bunu cuma ya da cumartesi günü yapabilirsiniz. Henüz daha böyle bir çalışmaları arttırmaya başlamadan önce oturun, işte koyun denemelerinizi önünüze. Ben sürekli neyden kaçırıyorum? Elektrikten mi kaçırıyorum? Onu bir kenara not al. İşte kimyadan, molden mi kaçırıyorum? Onu bir kenara not al. Bunları not al al al. Ondan sonra otur on beş tatilde o eksiklerine yönelik bir soru bankası çözümü yap. Onun dışında altmış seksen net bandındaki öğrencilere ben üç günde bir deneme çözebilirsiniz bu kampta. Özellikle hani biraz daha böyle net artışı bekleyen, işte denemeye ısınmak için güzel bir zaman olduğunu düşünüyorum. O yüzden üç günde bir deneme çözebilirsiniz. Onun dışındaki günlerde de eksiğinize yönelik çalışmanız lazım. A Y T'yi biraz daha ön planda tutabilirsiniz. Netiniz hiç fena değil, altmış seksen net arası. A Y T çalışmalarını yani sekiz saat çalışıyorsanız günde bir dört beş saat A Y T, üç dört saatte T Y T olacak şekilde planlayabilirsiniz. Ancak unutmayın, eksikliklerinizin üzerine gitmeniz lazım.
Spesifik eksiklikleriniz olabilir. Onları bulup soru bankasında halledip devam edebilirsiniz. Ee, güzel bir dönem olur sizin için. Yani eğer bu şekilde bir çalışma yaparsanız on beş tatili güzel bir şekilde geçirmiş olursunuz. altmış seksen net bandındaki tavsiyelerim de bunlardı. Şimdi gelelim seksen yüz net bandındaki öğrencilere. Burada büyük bir popülasyon olduğunu düşünüyorum. Genelde bu dönemlerde seksen seksen iki net falan görülmeye başlar ama işte bir türlü o doksan yüzün üzerine çıkılamaz. Bazen böyle doksanın üzerine çıkıldığı denemeler de olur ama işte yüzün üzerine doğru düzgün çıkılamıyor. Burada işte sizin gerçekten fark atmaya başlayacağınız dönem başlıyor olabilir. Bu dönemi eğer verimli bir şekilde değerlendirirseniz güzel sonuçlar alacağınızı düşünüyorum. Burada eğer seksen yüz net bandındaysanız burada iki günde bir deneme çözmenizi önerebilirim. Ayrıca yani bunu genelde çok kimse önermez ama ben kesinlikle öneriyorum. Hatta kendi koçluk öğrencilerime de bunu yaptıracağım ben bu işte seksen yüz net bandındaki öğrenciler için. Çıkmışları çözmek. Son on yıldaki T Y T'deki çıkmış soruları. İşte Y G S'den başlayacaksınız. Bu arada bu kitap için işte A Yayınları'nın bir tane deneme seti var. İşte iki bin on üç mesela Y G S'yi T Y T'leştirmişler. İşte müfredat dışı soruları çıkartmışlar. Onun yerine müfredat içi konular koymuşlar, sorular koymuşlar. Mesela onu alıp her gün bir tane deneme çözebilirsiniz. İşte on dört gün boyunca on dört tane deneme çözebilirsiniz. on dört tane çıkmış deneme çözebilirsiniz. Ya da ben çok işte çıkmışları şimdi çözmek istemiyorum diyorsanız ki, ki bence bu bir hata. İlerleyen zamanlarda çözerseniz kendinizi biraz kandırma olacak bu. Çünkü siz bu zamana kadar denemelerde işte soru bankalarında hep çıkmış soruların benzerlerini gördünüz. O yüzden çıkmış sorularda muhtemelen beklediğinizden daha yüksek netler yapacaksınız. Çıkmış sorulardan korkmanıza gerek yok. Ama yine de ben çıkmış çözmek istemiyorum diyenler için iki günde bir denemeyi burada önerebilirim. Onun dışında ana önceliğiniz de A Y T olsun. Şimdi gelelim yüzün üstündeki sağlam arkadaşlara. Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Şu dönemde yüzün üstünde net yapmak gerçekten çok güzel bir şey. Hani muhtemelen hedefiniz bayağı yükseklerde bir şey olması lazım ki şu anda yüzün üstünde yapabiliyorsunuz. Hedefiniz yüksek değilse de yükseltin bir an önce çünkü bayağı iyi nettesiniz. Şimdi burada yapmanız gereken bence direkt çıkmışlara başlayın. Çıkmış T Y T'lere başlayın. Her gün bir tane çıkmış T Y T çözebilirsiniz. Yani işte iki bin on üç Y G S'den başlarsınız. İşte son on seneyi on günde bitirebilirsiniz. Her sabah onu çerez niyetine çözersiniz. Ardından A Y T çalışması yaparsınız. Ardından da işte tekrar deneme analiz falan filanla günü kapatabilirsiniz. Burada eğer yüz netin üstündeyseniz ve hani kampa da böyle gerçekten kendinizi iyi hazır hissediyorsanız burada sekiz dokuz saatin üzerinde çalışmak size çok şey katacaktır. Diğer yüzün üstündeki öğrencilere fark atma şansınız doğacaktır. Şu anda zaten güzel gidiyorsunuzdur. Ana önceliğiniz full bir şekilde A Y T olmalı. İşte dediğim gibi sabah çıkmışı çözeceksiniz. Ardından öğleden sonra full A Y T basacaksınız. İşte A Y T matematikte limit türev integral daha girmediyseniz limit türev integrale girebilirsiniz. Ya da A Y T konularınız da bittiyse artık full bir şekilde denemeye odaklanabilirsiniz. Burada bir diğer önereceğim şey ise sizin böyle farklı farklı kombinasyonlar yapmanız. Ben yüzün üstüne çıktığımda şöyle şeyler yapıyordum. İki tane mesela Türkçe denemesini peş peşe çözüyordum bazen. İşte bazen iki tane T Y T matematik denemesini peş peşe çözüyordum. Yani böyle değişik değişik şeyler yapıyordum.
Çünkü sizin bunlara ihtiyacınız var. yüz onun üstüne çıkmak yani kolay bir iş değil. O yüzden hani böyle biraz daha kulağa absürt gelen şeyleri denerseniz daha hızlı bir şekilde net arttırabileceksiniz. Ancak yüzün üstü biraz zahmetlidir. Çünkü yüz yüz on arasında eksiğiniz çok yoktur. Ancak bir şekilde kaçıyordur her deneme. Ondan dolayı da sizin eksik bulma olasılığınız çok az. Yani bunu bir açık konuşalım. Sizin çok fazla eksiğiniz yok. Eksik bulma olasılığınız az. Denemeden denemeye yanlış yaptığınız konular genelde farklılaşıyor. Burada sosyale bakabilirsiniz. Coğrafyaya bakabilirsiniz. İşte konu özetli kitaplardan tarih, felsefe ve dini bitirebilirsiniz. Onun dışında da yine dediğim gibi full bir şekilde A Y T basabilirsiniz. Evet, benim genel olarak seviye seviye anlatmak istediklerim on beş tatil planlaması bu şekildeydi. Videoyu da çok fazla uzun tutmak istemedim açıkçası. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım hani kafanızda bir şeyler canlanmıştır şimdi. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olabilir, like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, başarılar.
Sing with me, sing for the year, sing for the laughter, and sing for the tear.